Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. E, artık uygulamamıza geçelim e, ve basit uygulamamızı gerçekleştirelim. Ben Visual Studio iki bin on dokuz kullanıyorum. E, isteyenler Visual Studio'nun diğer versiyonlarını da kullanabilirler. Ama iki bin on yedi, iki bin on dokuz gibi olursa daha iyi olur. Çünkü ben iki bin on dokuzda A S P nokta net Core'un üç nokta bir e, yapısını kullanacağım. E, Bununla birlikte Visual Studio Code kullanmak isteyenler de kullanabilirler. E, ama dediğim gibi Visual Studio iki bin on dokuz üzerinden gideceğim için e, farklı versiyonlar kullananlar ufak tefek farklılıklarla veya Visual Studio Code kullananlar e, proje oluşturma aşamasında kullanılan kodlarla e, alakalı bir takım farklılıklar çekelim, e, farklılıklar görebilirler. E, bizim şu anda anlatacağımız platform Visual Studio iki bin on dokuz. Şimdi biz ne dedik? E, veri girişi olan basit bir A S P nokta net Core örneğini nasıl gerçekleştireceğimize değineceğiz. Şimdi e, dört tane temel özelliğe sahip bir tane web aplikasyonu yapacağız. Tasarıma çok fazla takılmıyoruz. Amacımız A S P nokta net Core'un mantığını kavramak. Şimdi bu uygulamamızda bir arkadaşımızın düğün davetinin yer aldığını düşünün. Bu sayfaya giren, girenler düğüne gelip gelmeyeceğini işaretleyecekler. Ön sayfa bir bilgi içerecek. Burada bir e, alan, yani bir karşılama alanı yer alacak. Bu karşılama alanındaki butona tıkladığımızda bir form sayfasına ulaşacağız. Bu form sayfasında e, kullanıcıdan verilerini girmesini isteyeceğiz. İşte ad, soyad, mail, telefon, düğüne gelip gelmeyeceği ile alakalı bilgilerini isteyeceğiz. Bu alanların uygun bir şekilde doldurulup doldurulmadığını validasyon kontrolleriyle kontrol edeceğiz. Ee, daha sonra e, kullanıcı bu formu doldurduktan sonra formu gönderecek. Dediğim gibi herhangi bir veri tabanı kullanmayacağız. Dolayısıyla her yeni debug'da, her yeni projeyi tekrar çalıştırmada önceki işlemiş olduğumuz veriler silinecek. E, amacımız tamamen A S P nokta net Core mantığını kavratmak. Benim amacım bu. Yani Controller View e, nedir? Bunlara değinmek. Model nedir? Bunlara değinmek. E, kullanıcı formu doldurup onaya bastıktan sonra, evet veya hayır dedikten sonra e, bir teşekkür sayfası e, vereceğiz. Bir de düğüne kimlerin geleceğini listeleyebileceğimiz bir özet sayfamız yer alacak. Bunu yapacağız. Şimdi Visual Studio iki bin on dokuz kullanacağımı belirttim. Burada bir yeni proje oluşturuyorum. Daha önceden düğün davet olarak zaten yazıyı oluşturduğum için uygulamamızı yapmıştık. Burada düğün davet iki olarak isimlendirebiliriz zaten. Ee, yine bir proje oluşturuyorum arkadaşlar. Windows, e, pardon A S P nokta net Core Web Application oluşturacağım arkadaşlar. Burada tekrar Next diyorum. E, hemen uygulamamıza bir isim verelim. Düğün davet iki olarak ben isimlendirdim. Location'ını değiştirmedim uygun yere kaydetmesi için. Tekrar e, create diyorum.
Ve projemin oluşturulmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi benim burada e, projem bir e, Web Application M V C modelinde olacak. Empty de seçebilirim ama ben M V C üzerinden gitmek istiyorum. Bir takım gereksiz klasörler oluşturulacaktır. E, hangilerini kullanıp hangilerini kullanmayacağımızı göreceksiniz. E, dolayısıyla M V C üzerinden gidelim. E, M V C'ye aşina olmanız için. Burada H T T P S ile configure et diyor. Ben configure et demiyorum. E, Model View Controller'ı seçtikten sonra create diyerek projemizi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi projemiz oluşturuldu. Şimdi bu proje içerisinde bazı klasörlerin otomatik oluştuğunu görebiliyorsunuz. Ee, bunlar işte Controllers klasörü, Models klasörü ve Views klasörleri M V C projesi olması sebebiyle otomatik olarak oluşturulmuş durumda. Projemizin adı burada yazıyor. Şimdi burada e, Controllers, Controllers klasörünün altına girdiğimizde bir Home Controller C S adında bir e, dokümanımız var. Bunun e, hazır olarak e, oluşturulduğunu göreceksiniz. Burada e, bir aynı zamanda ilgili action'larımız yer alıyor. İşte action'larımız içerisinde e, bir constructor'ımız yer alıyor, bir index action'ımız var, bir privacy action'ımız var. Burada e, hangilerini kullanacağımızı göreceğiz. Şimdi bir önceki yazımda belirt, bir önceki e, videoda belirttiğim gibi e, controller'lar içerisinde action'lar yer almakta arkadaşlar. Her bir action'ın e, view'i olabilir veya olmayabilir de. Yani e, action'lara bağlı olarak aynı zamanda view olacak. Yalnız bu action'lara bağlı olan view'ler action'ın e, ismiyle aynı adı taşımak zorunda. Buna ek olarak bu action'lara bağlı olan view'ler eğer Home Controller içerisinde ise View klasörünün altında Home adıyla birlikte bir alt klasör oluşturulmalı ve o alt klasörün altında index olarak adlandırılmalı. Yani şimdi tekrar baştan alırsak şu şekilde diyoruz. Benim projem var. Home Controller'ım var. Home Controller bir controller. Aslında burada bir nevi e, class. Bu Home Controller'ın içerisinde şu şekilde action'larım var benim. Buradaki action'larımdan örnek olarak index'i ele alalım. Index action'ın Home Controller controller'ın içerisinde yer alması sebebiyle eğer index'e bağlı bir view oluşturacak isem, bir add view dediğimde veya elimle manuel olarak bir view oluşturduğumda bu view views klasörünün altında controller'ımın adını taşıyaraktan oluşturulmuş bir klasörün altında yer almalı. İşin özeti bu.
Şimdi örnek olarak biz e, Views Home Index klasörünün altındaki kodlarımızı şu şekilde düzenleyelim arkadaşlar. E, buradaki e, şu anda mevcut yapıda Home Controller oluşturulduğu için ve M V C yapısını kurduğumuz için Home klasörünün altında zaten index tanımlı. Şimdi buradaki index klasörünün, buradaki index C S H T M L view'ını e, ben düzenliyorum. Burada mesela uygulamamın adının yazmasını istiyorum. Ve örnek olarak da buraya ismimizi yazalım. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapabilmek için dediğimiz gibi index C S H T M L e, alanına geleceğiz. Ve burada kodlarımı şöyle aşağıdaki gibi değiştiriyorum arkadaşlar. Ne diyelim? İşte düğün davet uygulaması diyelim. Biraz da kendimizi tanıtalım. İşte adımızı yazdık mesela. Bunu kim yaptıysa onun adını da yazdık. Şuradaki div'i de silmişiz. Hemen onu tekrar ekleyelim. Ve div olarak şu anda onu eklemiş olduk. Mesela bu uygulamayı çalıştırdığımızda biz index C S H T M L dosyasını görürüz. Şöyle bir çalıştırmayı deneyelim. Bakalım neler göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi welcome diyor. Düğün davet uygulaması İsmail Gürsoy olarak karşılıyor. Şu welcome mesajını da silelim. Şuraya bir merhaba diyelim. Şuradaki H bir etiketin içerisinde merhaba, düğün davet uygulamasına hoş geldiniz diyelim hatta. Çalıştırdığımızda görüyorsunuz. Merhaba, düğün davet uygulamasına hoş geldiniz. İsmail Gürsoy olarak görüyorsunuz. Şimdi benim burada e, düzenlediğim kısımda aynı zamanda üst kısımda bir menü var, yer alıyor. Bu menüyü silmek istiyorum ben. Şuradaki e, standart olarak gelen bir yapı. Bu bir layout'tan geliyor. Layout kavramı nedir, ne değildir? İlerleyen zamanda göreceğiz. Ben burayı e, null olarak atamak istiyorum. Dolayısıyla daha önceden tanımlanmış olan e, layout'lar içerisindeki e, kısmı silmek amacıyla şuraya diyorum ki, tabi bu bir view data'dan geliyor daha doğrusu. E, yanlış ifade etmeyelim. Herhangi bir layout atama diyorum. E, dolayısıyla şimdi yukarıdaki kısım silinecek ve daha boş, daha temiz bir sayfa elde etmiş olacağız. Gördüğünüz üzere şu anda temiz, yani aslında bir boş web sayfasını e, elde etmiş olduk.
Yani amacımız neydi burada? İlgili Home Controller'a bağlı olan, Home Controller'ın içerisinde yer alan Index Action'ına bağlı olan View'ı düzenledik. Yani isimlendirme mantığı. Bizim burada odaklanmamız gereken husus bu. Sadece ve sadece isimlendirme mantığının nasıl olduğunu göstermek. Şimdi bu uygulamaya bir tane veri modeli ekleme işlemi yapalım. Ee, veri modeli A S P nokta net Core uygulamalarının önemli parçalarından bir tanesi. Ee, bazıları buna domain model adı da veriyor. Veri modeli C Sharp nesnelerini içermekte. Ee, A S P nokta net Core uygulamalarında ana görev aslında kullanıcı ile veri modeli arasında iletişim sağlamak ve işlemleri gerçekleştirebilmesine olanak tanımak. A S P nokta net Core uygulamalarında ana kural şu. Veri modeli sınıflarının e, mutlaka şurada gördüğünüz üzere models altında tanımlanması gerekiyor. Şimdi burada otomatik olarak M V C projesi oluşturduğumuz için models klasörü yer aldı. Eğer oluşturulmasaydı biz models adında bir klasör oluşturup onun altına modellerimizi ekleyecektik. Burada Error View Model diye bir model, hazır bir model var. O neden kaynaklı? Burada Home Controller içerisinde e, Error Action'ıma bağlı bir e, model tanımlanması sebebiyle var. Ben bunu zaten mevcut uygulamamda kullanmayacağım ama şu anda silmiyorum. Şu anda dokunmuyorum arkadaşlar. Şimdi konumuza tekrar dönersek, yani biz örneğimize tekrar dönersek. Benim bu örneğimde ee, karışık bir model kurmayacağım. Basit bir uygulama gerçekleştireceğim. Çünkü benim için e, bu uygulamada tek bir tane model yeterli. Modeller aslında bahsettiğimiz üzere bir class, bir sınıf. Şimdi models klasörüne sağ tıklıyorum ve burada arkadaşlar e, yeni bir item ekleyeceğim. Şuradan bir new item diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Burada bir class ekleyeceğiz. Benim bu class'ımın adını ben cevap olarak veriyorum. Cevap nokta C S olarak yeni bir class ekledim. Şimdi models klasörümün art, altında artık cevap C S adında bir class'ım mevcut. Şimdi burada e, kodlarımızı yazacağız. Biz kullanıcıdan ne isteyecektik arkadaşlar? Görüldüğü üzere aynı zamanda bu bir public class. Buna da dikkat edin. Biz kullanıcıdan e, bir ad isteyeceğiz. String. Buna ne diyelim arkadaşlar? String ad diyelim. Daha sonra e, diğerlerini tanımlayalım. Bir soyad isteyeceğiz, bir e-mail isteyeceğiz, bir telefon isteyeceğiz. Bir de düğüne gelip gelmeyeceğini soracağız. Şimdi soyad diyelim şuraya.
Başka ne istiyorduk? E-mail istiyorduk. Ee, telefon bilgisini istiyorduk. Bir de düğüne gelip gelmeyeceğini sorguluyorduk. Düğüne gelecek mi diye soralım. Düğüne gelip gelmeyeceğini ben e, evet veya hayır olarak alacağım için bir boolean tipinde soruyorum. Bu alanın boş kalıp kalmama ihtimaliyle alakalı şöyle bir soru işareti koyalım. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz arkadaşlar. Bununla alakalı bir açıklama yapacağım. Şimdi gördüğünüz üzere ad, soyad, e-mail ve telefon bilgilerini string tipinde tanımladım. Yani ben burada property'lerimi tanımladım. Ee, şimdi uygulamamızda biz ne dedik? Bir tane form dolduracağımızı söyledik. Bunu ön sayfada değil de başka bir sayfada yapacağım. O yüzden projemde Home Controller içerisinde bir tane daha action tanımlamam gerekiyor. Ve buna bağlı olarak bir tane view oluşturacağım. Bir controller içerisinde birden fazla action bulunabilir. Burada gördüğünüz üzere index, previous vesaire gibi. Ee, şimdi Home Controller C S dosyamı açıyorum. Ee, ve burada yine bir action tanımlayacağım arkadaşlar. Ee, action tanımlama işlemi için örnek olarak ben index'in altında şu şekilde tanımlıyorum. Public diyorum. Ee, buradaki action'ımın tipi view result olsun. Ve biz buna ne diyelim? Ee, ismi de cevap formu olsun. Şurayı silelim. Yanlış yazdık. Cevap formunun altında benim kullanıcıya ben ne döneceğim arkadaşlar? Bir view döneceğim zaten. Dolayısıyla şu şekilde yazıyorum. Şimdi buna ilişkin bir view oluşturmam gerekiyor tabii ki. Önemli olan kısım burası. Ee, burada aynı zamanda şuna da belirtelim. Index ve cevap formu e, action'ları geriye herhangi bir argüman döndürmüyor. Ama her birinin kendisine ait e, ayrı bir view'i var. Dolayısıyla ben burada cevap formu için henüz view oluşturmadığım için proje için e, herhangi bir view dönmüyor ve hata alırım. E, şimdi bununla alakalı view'imizi ekleyeceğiz. Peki bu view'i nereye ekleyeceğiz arkadaşlar? Bu view'i Home Controller'da olduğu için Views klasörünün altında yer alan, Home'un altında yer alan view alanına ekleyeceğim. E, yer alan alana ekleyeceğim ve adını da e, cevap formu olarak eklemem gerekiyor. Add diyorum ve burada view diyorum. Burada e, bir Razor View ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde diyoruz. Add diyoruz. Ve açılan alanda view name'ıma cevap formu diyorum. Herhangi bir layout kullanmıyor. Ve add şeklinde dokümanımı ekliyorum.
Biraz yavaş gidiyoruz. Yavaş gitmemizin sebebi tamamen ve e, A S P nokta net Core temellerini size kazandırmak. E, tabii ki ilerleyen aşamalarda daha geniş bir proje yaptığımızda bu kadar çok fazla konuşmayacağız. <laughs> Çok fazla e, detaya girmeyeceğiz. Görüldüğü üzere layout kullanmayan bir view oluşturdum. Burada da hemen e, bir ilgili alanlarımızı düzenleyelim. Title'ımız zaten isminden almış olduğu cevap formu ismini taşımakta. Ee, buranın nasıl göründüğünü gösterebilmek için şöyle bir şey yapalım. Mesela div diyelim, buraya bir div ekleyelim. Burası cevap. Video çekmede tabii acemiyim. Ee, dolayısıyla mazur görün arkadaşlar. Burası cevap formu sayfası diyelim. Tamam mı? Cevap formu sayfası demeyelim de şöyle diyelim. Cevap formu sayfası için view diyelim. Yani benim şu anda amacım dediğim gibi neyin ne olduğunu anlatmak size. O yüzden e, çok ince detay gidiyoruz. Birazcık böyle acemi gibi gidiyoruz. Şimdi bakın, merhaba düğün davet uygulamasına hoş geldiniz. İsmail Gürsoy olarak görünmekte. Şimdi benim burada herhangi bir linkleme vesaire yapmadığım için cevap formu alanım hangi sayfa içerisindeydi? Şu anda onu göremiyorum. Peki şöyle yapıyorum. Home diyorum. Home controller'ımın içerisinde yer alan bir e, action'dı biliyorsunuz. Dolayısıyla Views klasörün altındaki home klasörün altındaki cevap formuna gidecek değil mi? Ve buraya gittiğimizde gördüğünüz üzere burası cevap formu sayfası için view diyor. Yani ben buraya artık cevabı girebileceğim formu buraya yükleyeceğim. Hani ad bilgilerini, soyad bilgilerini ve benzeri alıyorduk ya, bir önceki videoyu izlediyseniz orada oluşturduğumuz formu biz buraya oluşturacağız. Şu an statik basit bir sayfa görüyorum. Bunu test amaçlı görmek için yaptım. Bu sayfayı tabii ki düzenleyeceğiz. Şimdi ilk açılan index sayfamıza bir link ekleyelim ve cevap formu sayfasına bu link ile ulaşılmasını sağlayalım. Peki hemen ona dönüyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Şuradan index sayfama geri geliyorum. Şimdi index sayfamın içerisinde bir tane link ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle adımızın altına ekleyelim bu linki. Ee, A S P action diyelim. Action'ımızın adı neydi? Cevap formuydu. Ee, buradan cevap formu için tamamını yazalım. Cevap formu için tıklayınız diyelim.
Şimdi tekrar projemi çalıştırdığımda Cevar yazmışız. <laughs> Düzeltiriz bir sonraki aşamada. Evet, cevap formu için tıklayınız dediğimizde artık gördüğünüz üzere Home Controller'ın altındaki, yani Home Home'a bağlı Views'ın altındaki cevap formu sayfasına yönlenmiş bulunuyoruz. Yani link ekleme işlemimizde burada gördüğünüz üzere A tagi ile A S P Action kısmıyla gerçekleştirmiş olduk. Şunu da cevap olarak düzenleyelim ve tekrar devam edelim arkadaşlar. Şimdi göreceğiniz üzere bir A S P Action attribute'üyle link verme işlemini tamamladım. Klasik H T M L'de aslında bu href'e karşılık gelen kısım. Yani klasik H T M L'de ne yapıyorduk? A diyorduk. Sonra href deyip direkt olarak link veriyorduk. Burada da A S P Action e, olarak tanımlayıp ilgili controller'ımın içerisindeki action ismini kullandım. Yani U R L yönlendirmesini e, bu şekilde yaptım. Aslında bunlarla alakalı tag helper kullanmak daha mantıklı ama şimdilik şimdilik kalsın. Şimdilik bunu bilin yeterli. Şimdi biz ne yaptık? Cevap formu için bir tane C S H T M L dokümanı oluşturduk. Biz ne yapacaktık? Burada e, kullanıcıdan bilgilerini alacaktık. Bununla alakalı formumuzu oluşturmaya başlayalım. Peki ben ne yapıyorum? Öncelikle e, önce bir formumuzu oluşturalım. Sonra model binding kısmına bir değineceğim. Şu body tagleri arasında şurayı siliyorum. Div alanını siliyorum. Videomuz biraz uzadı biliyorum arkadaşlar ama çok fazla kesmek istemiyorum. Ee, daha detaylı bir şekilde işleyebilmek için buraya bir form hmm, A S P action diyelim. Ee, akabinde neydi bunun adı? Cevap formu olacak bu formumuz. Burada bir formu gönderme işlemi kullanacağız. O yüzden metot kısmı post olacak ve bu form tagleri arasına ilgili alanlarımızı oluşturalım. Bir div etiketi atalım. Bir label atalım. Ee, bu label'ımız ne olsun? Burada bir adını alalım kullanıcının. Bu label ne için olsun? A S P for attribute ile beraber biz buna ad için oluşturalım. Heh. Şu aşamada şimdi ben bu adını nasıl yazdım? Bu adı aslında ben şuradan yazıyorum arkadaşlar. Benim modelimin içerisinde bir cevap e, class'ım vardı ya. Buradaki addan yazıyorum. Şimdi bunu yazabilmek için e, tabii IntelliSense onu tanımlamadı. Neden tanımlamadı? İlgili model binding işlemimi yapmadım. Yani modeli yukarıya tanımlamadım. E, O model işlemini şurada şu şekilde tanımlıyoruz. Hangi modeli kullanacaksam buraya yazıyoruz. Bunu da şu şekilde e, küçük harfle model şekilde. Projemin adı düğün davet iki. Models klasörünün altındaki cevabı kullanıyorum. Artık bundan sonra şuradaki gördüğünüz üzere kırmızı çizgi kalkmış oldu. Sonra bu ad alanı için ben ne yapacağım? Bir tane text box koyacağım. Dolayısıyla bir input diyelim. A S P for ne için kullanılacak? Bu da bir ad için kullanılacak. Şöyle yapıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Soyad da kullanacağım. Kontrol C diyorum. Şuradaki div'i olduğu gibi kopyalıyorum. Ee, buraya da geliyorum. Soyad yazıyorum arkadaşlar. Bakın kendisi otomatik olarak getirdi. Şurada da A S P for kısmına soyad yazdım. Şuraya gelelim. Buna da bir soyadınız diyelim. Gelelim e-mail bilgisini kaydetmeye. Kontrol C, Kontrol V diyelim. Burada da A S P for neresi için arkadaşlar? E-mail için olacak. E-mail yine bir input'la girilsin. E-mail, e-mail adresiniz diyelim. Başka ne alıyorduk arkadaşlar? Bir de telefonu alıyorduk değil mi? Şöyle yapalım. Telefon, telefon. Şuna da bir telefonunuz diyelim. Bunun akabinde arkadaşlar biz başka ne yapacaktık? Ee, bir de düğüne gelecek misiniz? Düğüne gelecek misiniz'i nasıl yapalım? Burada bir e, seçenek olacaktı. Yani bir evet ve hayır gibi seçenek olacaktı. O yüzden şöyle yapalım. Yine bir div oluşturalım. Bu divin içerisinde arkadaşlar bir label daha atalım. Düğüne gelecek misiniz diye bir sorumuz olsun. Bu sorumuzun yanında bir komponent olarak bir combo box'ımız, A S P drop down listimiz A S P for'la beraber neydi bunun adı? Class'ımızın içerisinde düğüne gelecek mi? Evet. Düğüne gelecek mi? Şeklinde tanımlı. Bu select'in içerisinde kaç tane seçenek olacak? İki tane seçenek olacak. Option. Ee, ne diyelim? Öncelikle bir lütfen bir seçim yapınız.
Şuna bir value değeri atamamız gerekiyor tabii ki. Lütfen bir seçim yapınız diyelim. Bir uyarı mesajı olduğu için şöyle kullanalım. Akabinde tekrar bir option value nedir? Ya gelecek ya gelmeyecek zaten. True için evet yazıyoruz. Şu satırı tekrar aynısını alıyorum. Ve şurada bir false diyelim. Şuna da bir hayır diyelim. Tamam. İlgili combo box'ımı da oluşturdum. Sonra buraya bir tane de e, formu göndermek için bir tane buton koyalım. Buton. Butonumuzun type'ı submit olacak. Ne diyelim? Cevabı gönder diyelim. Tamam. Formumuzu oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ben tekrar buraya döneyim. Açıklama yapalım şöyle. Şimdi kodlarımızın en başında, yani bu sayfadaki kodların en başında şunu bir kaydedelim. Kodların en başında yazan, yer alan at model ifadesiyle view model olarak cevap class'ını burada kullanacağımı belirtiyorum aslında. Böylelikle bu class modeli içinde yer alan property'lere erişebiliyorum. Şuradaki property'ler var ya arkadaşlar, buradaki property'lere erişebilmekteyim. Cevap class'ı içinde yer alan her bir property için ee, ben bir e, label, her bir property için her bir property için her biri için bir label ve bir de giriş alanı tanımladım. İşte bunlar nedir? Input ve en sonunda da bir tane select öğeleri gibi. Yani buna text box ve combo box diyebilirsiniz aslında. Burada yer alan her bir öğe için A S P for attribute'ünü kullanarak ilgili class'taki, yani cevap class'ındaki e, property ile bunları eşleştirdim. Yani ilişkilendirilmesini sağladım. Ee, yani label'ın içerisinde yer alan, input'un içerisinde yer alan A S P for attribute'ü e, bu işlem için, ilişkilendirme işlemi için kullanılıyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Input ve select içerisinde yer alan bu A S P for'u e, H T M L kodlarında yer alan bu I D ve name attribute'leri vardı ya. Onların e, ikisinin birleşimi gibi düşünebilirsiniz. Yani işlevleri aynı aslında. Orada da atama işlemlerini bu şekilde gerçekleştiriyorduk. Şimdi e, burada bir de formun e, attribute'ü var. E, burada hangi formun çalıştırılacağını söylüyoruz. A S P action cevap formu çalıştırılacak. Metot yöntemi de post olacak. Çünkü ben bir veri göndereceğim. Peki ben bunu çalıştırdığımda nasıl bir sonuç elde ediyorum? Bunu bir görelim. Formumuzun ana sayfasıyla beraber çalışacak.
Cevap formu için tıklıyoruz. Bakın form ana sayfamız geldi. Gayet e, doğru bir şekilde geldi. Tabii birazcık düzensiz geldi. E, tasarım kötü. Tasarımla daha sonra uğraşacağız. Tasarıma daha sonra güzelleştirmeye çalışacağız. Şu anda bizim amacımız bu. E, ben buraya bir veri girdiğimde e-mail adresini işte buraya bir sallıyorum. Bunları tamamen sallıyorum. Şurada düğüne gelip gelmeyeceğimizi cevabı gönder dediğimde şu anda herhangi bir işlem yapılamıyor. Neden? Çünkü bununla alakalı ilgili diğer controller'larımı ve view'larımı oluşturmadığım için. Benim amacım şu anda cevap formu sayfasındaki form alanını oluşturmakta. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Daha ileri gideceğiz.